Hocam hayırlı olsun ya.
Sağ olsun abi.
Ne kadar oldu alalı? Kaç saat?
Daha bugün aldım abi, yeni.
<laughs> Yeni aldın değil mi? Ben de gördüm zaten, baksana dumanı üstünde motor. Yani daha plakası milakası bak.
Yok abi.
Bunun sahibi var, satıldı bak ya. Sen önceden ayırdın herhalde.
Yani ayırttık abi. <laughs>
Bu şimdi Mondial'in Drift 125'lik.
Drift abi. 125.
Niye bu motoru aldın?
Abi yani şöyle baktığım zaman 125 gibi durmuyor. 250 gibi duruyor. Daha gösterişli, daha güzel.
Biraz daha büyük değil mi? Evet. Güzel bir duruşu var.
Daha şey motor yani, o yüzden.
Sen herhalde iş için mi biraz daha kullanacaksın?
Yok abi, normal şahsi.
Şahsi. Ha, bunu aldın o yüzden.
Evet. Yani.
Sorması ayıptır. Genelde sorarlar ama ne yapalım? Kaç lira verdin?
Abi normalde 15.150 idi. Evet.
15.000 lira. Sen biraz indirim almışsın.
Da biraz indirim yaptık.
Evet.
Peşin aldığımız için.
Peki motorun özellikleriyle ilgili bize diyeceğim bir şey var mı?
Abi pek bilgim yok. Yani ön ABS fren sistemi, arka ABS fren sistemi.
ABS var.
Evet.
Aa, iyi iyi, motorda ABS var.
Dörtlüleri var. Otomatik far yakıyor.
4 ileri otomatik far derken sensörlü.
Yani sensörlü. Aynen öyle.
Ha. Naylon lastiklerle 90-90-17. Bakalım Mondial'in. Daha bakın her şeyi tertemiz yani. Saat olmuş, almış gelmiş, plaka falan da yok. Araştırdın mı motoru alırken dostum?
Motoru araştırdım mı? Biraz internette araştırma yaptım. Yani hızı falan normal geldi bana.
Nedir kadranı?
Yani
Ne kaçı görüyormuş?
115, 110 o civarda.
Daha bakın arkadaşlar, daha 2 kilometre. Almış buraya gelmiş. 110'u buluyor yani.
Ya o şekilde dediler. Araştırmama göre yol tutuşu falan güzel yani.
Evet. Yani işte sıfır motor, dumanı üstünde diyor, buna diyorlar. Bakın 125 drift. Var mı şey, kalkıyor mu SLM'li, haberin var mı altında? Bagaj durumu var mı? Bilemiyorsun daha.
Bir bakalım.
<laughs> Aa, evet.
Kalkıyor.
Evet, burada bir bagaj durumumuz da var en azından. Ha. Şey de olsa bakın burada da hatta kullanım kılavuzu falan arkadaşlar bakın. <laughs> Göstereyim. Burada bu kadar. O şekilde çıkıyor. Ha, inşallah takarsın. <laughs>
Herhalde.
Şöyle bir çalıştırsana, sesini de duyalım. Ha, gerçi boşta bir şey olmasın, şu an yokuş yukarıyız da.
Duralım abi.
Heh. Tık diye oturuyor. Dikkat et, dikkat et. Bir de boşa aldın.
Yani boşalmamız durmuyor.
Evet, dikkat et. Frene basman lazım. Durmayacaktır yokuş yukarı.
Ayakta. Heh. Aynen öyle. Ayağını kaydırma. Evet, boy kaç senin?
1.82.
1.82 boyda bakın arkadaşlar, 125'lik. Yokuş yukarı olduğu için böyle. Onu biraz bakacaksın sen. Biraz gaz ver bakalım. Çok az. 2021 model olarak. Ha, güzel duruyor gerçekten 125'liğe rağmen. Ama yani hem ABS oluşu hem ona bakışla motorda 125'lik oluşu az yakar.
Evet. İyi yakar <laughs> artık.
Nihayetinde. <laughs> Hayırlı olsun ya dostum. Vallahi bu senin ilk motorun mu?
Yok abi üçüncü.
Üçüncü.
Sıfır.
Sıfır ilk aldın.
Yani.
15 bin lira. Güzel, iyi pahalanmış ya. Kapat istersen de motor.
Abi şu anda ucuz motor yok.
Ha. Ha. Ucuz motor gerçekten yok. Şu önden görünüşünü de gösterelim. Dikkat et ha. Vitesi al da ne olur ne olmaz. Düşmesin daha. Nazar değdirmeyelim yani. Evet, görmüş olduğunuz gibi de şöyle bir elektronik göstergesi var. Burada uzunlar, kısalar, kornası.
400 falan var.
Ondan sonra bakalım mı korna? Hop. LED dörtler. Rengi de çok güzel. Çok hoş. Fena da değil. Güzel de bir tasarım yapmışlar işte. Düşünenler için 2021 itibariyle arkadaşlar 15.000 liraya Mondial'in <clears throat> şehir içinde ufak ufak az yakar, bilmem ne yapar. Ha, orası çıktı mı? Benim kafadan da diyorum. Sana da soramıyoruz motorun durumu nedir? Bilmem işte kronik problemi var mıdır yok mudur? Çünkü yeni aldı, bilmiyor, hiçbir şey biliyor.
Abi o daha yeni aldık, bilmiyoruz daha.
Biz de bilmiyoruz. O yüzden eğer bu motorla ilgili bilgileri olan varsa yavaş yavaş yazsınlar altına, değil mi?
Aynen öyle abi.
Eskidikçe biz de görürüz. Bakın ya, şu çok güzel. Bunu çekiyorum ben. Bunun sahibi var, satıldı diyor. Nereden aldın?
Yan tur.
Yantur'dan. Hem Samsun'da Yantur var. Oradan alınmış durumda. Evet sevgili dostlar, size de böylece göstermiş olayım bu motoru. Zevk işte. Bunu da yakında satarsın sen.
Olur mu?
Aha.
Lan bineriz herhalde biraz ya.
Biraz bineriz. Dörtleri buraya koymuşlar. Oradan basıyorsunuz. Dediğim gibi güzel, görüntüsü hoş olmuş ya. Başlangıç böyle motor olup da ya çok efendim bize de birazcık gösteriş olsun diyen arkadaşlar için de tavsiye olunur.
Aynen öyle.
Yüksek herhalde biraz sele, değil mi?
Evet, yüksek abi.
Öyle şey değil. Düşük değil. Herhalde bir 90 var mı? 90 şeye baktığın zaman 1 metreye yakın mı burası? Yerden yüksekliği.
Metre yoktur gibime geliyor.
Olabilir peki. Evet, şimdi arkadaşlar herkes şeyi soruyor. Ya abi büyüklüğü nedir, boyutlar nelerdir falan. Ha dostum 1.80 değil mi sen?
1.82 abi.
Bir yanında bir dur bakalım 1.82 boyla. Evet. Gördüğünüz gibi çok da küçük değil, çok da büyük değil. İsim neydi hocam?
Durak Bozdoğan.
Durak.
Evet.
Aa, isim de güzelmiş senin ya. <laughs> Durak.
Değişik biraz.
<laughs> Eyvallah. Durak hocam bunu ben atarım YouTube'a müsaadenle.
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam abi, sıkıntı yok.
Hayırlı uğurlu olsun ya.
Sağ olsun abi.
Allah tekerine taş değdirmesin.
Amin abi.
Kazasız belasız dostum.
İnşallah.
Görüşürüz. Çok sağ ol.
Ben de takip edeyim abi seni.
Tamam, benim Cumhur Kocaoğlu yaz YouTube'dan bulursun. Şöyle gösterelim herkese.